Getir oğlum. Bana. Aferin benim oğlum. Bana. Bana. <laughs> Aferin benim oğlum. Ver.
Rüküş.
Ver.
Bırak. Bırak abini.
Ver bana. Ver bana. Aferin oğlum. Haydi Pablo. Pablo haydi. Haydi. Pablo. Dur. Ver kış. Ver kış. Ver kış. <laughs> Maymun. <laughs> Vallahi kızar. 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 Ben...
Pablo!
<laughs> Çünkü benimle oynuyor. Hadi.
Gel kızım sen burada dur. Gel. Pablo abin kıskandı seni.
Koş.
Seni kıskandı kızım. Burada dur sen.
Getir. Getir bana. Bana.
Seni kıskandı aşkım.
Aferin. Gel buraya.
Sen burada dur tamam mı?
<laughs> Oraya. Oraya. Aferin benim oğlum.
Canını yaktı seni.
Ver bana. Bana ver.
Ben onu ne yapacağım bak.
Bana ver. Aferin oğluma. Haydi. Haydi.
Yoruldu bak yoruldu.
Haydi. Haydi.
Güzel kızım benim.
Abloş. Haydi. Koş. Hadi getir. Gitti.
Hemen yoruldu. Hali yok.
Rüküşen getir.
Hadi Rüküş sen getir hadi.
<laughs> Rüküşen getir kızım gel.
Git. Git getir kızım hadi. Hadi git topu getir. Oo, bu ondan tembel yattı.
Geliyorum oğlum, geliyorum. Pablo haydi. Hadi gel. Haydi.
İki dakikada pertleri çıktı.
Rükrük. Gel kızım. Gel yanıma kızım sen. Gel beraber oynayacağız. Gel onu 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 kızacağım şimdi ben. Gel hadi gel.
Isırdı kızımı. Bir şeyler yaptı, canını yaktı.
Gel. Gel. Hadi gel kızım. Gel. Gel. Hadi.